Coşan Bey, hoş geldiniz programımıza, kanalımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkürler.
Bugün konuğumuz Coşan Ayan, başarılı iş insanı. Sizi öncelikle Zeynep Hanım'dan duydum, Zeynep Karaburçak'tan.
Evet.
Kitabınızdan haberdar oldum. Okumaktayım da şu anda kitabınızı ve çok sizi tanımak istedim.
Çok teşekkürler.
Hayat öykünüzü de çok merak ediyorum sizin.
İstanbul doğumluyum. Ondan sonra anne babanın çalışma durumlarından dolayı Ankara'ya gidildi.
Hı hı.
Ailenin bir kısmı İstanbul'da kaldı. İlk orta lise hepsi TED Ankara Koleji'nden. Mezun olduktan sonra yine klasik Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne. Oraya geçtik. Oraya geçiş ilginç oldu. Çünkü ben maden mühendisi bölümünü kazandım. Hiç aklımda yoktu.
Hı hı.
Acaba dedim makine mühendisi mi olsam?
Hı hı.
Ki bundan önce de doktor olmak isterdim hep. Bir sene sonra <clears throat> tekrar sınava girip tıp fakültesinde kazandım. Bu arada da petrol mühendisliği diye bir bölüm olduğunu öğrendim.
Harika.
Bölüm başkanımız rahmetli hocamız beni bir şekilde oraya kanalize etti. Mesleklerin kraliçesidir vesaire derken ben ne makine ne maden ne tıp fakültesi ne doktorluk, bir anda kimsenin aklında olmadan petrol mühendisi oldum. Tabii evde pek hoş karşılanmadı da bu. Petrol mühendisi, Türkiye'de çok petrol yok, ne yapacaksın vesaire. Ben dedim ki işte üniversitede hoca olurum. Ailede böyle akademik çalışma yapanlar çok var. Kız kardeşim, babam. Şimdi ilginç tarafı annem babam da jeolog, yani biz ekmeğini taştan çıkartan bir aileyiz diyebilirim.
Çok hoş.
<laughs>
<laughs> Espri çok güzel.
Ablam doktor, sadece mezun oldum. Orada master'a başlamışken kaderin bir cilvesi, Amerika'ya gitmek durumunda kaldım. Nişanlımın hastalığı sebebiyle. Vefatından sonra Türkiye'ye geldim. Sonra tekrar işte gidip doktoraya kadar master doktorayı bitirip tekrar bu sefer Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde hoca olarak geldim. İşte orada bir akademik çalışmam var. 3 sene kadar daha. Daha sonra da yurt dışında bir şirkette iş bulup 27 sene o ülkeden o ülkeye, o ülkeden o ülkeye ailemizle birlikte dolaştık. İlk başladığım ülke Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai.
Hı hı.
Ondan sonra Kahire, Mısır. Mısır'dan sonra 5,5 sene Abu Dhabi. Sonra İskoçya'ya gittik, Aberdeen. Aberdeen'den sonra Houston, Amerika. Tabii nerede petrol var o civarlara dolanıyoruz Kuzey Denizi'nden sonra.
Ondan sonra Uzak Doğu macerası Endonezya'ya gittik. Jakarta'da kaldık. Son 4 senemize Paris'te. Böylece 27 seneyi toparladıktan sonra ülkemize dönüş yaptık. Bu sefer Türkiye petrollerinden çalışma durumum oluştu. Biliyorsunuz gemiler var, sondajlar yapılıyor, gaz sahaları bulunuyor. Şimdi o işlerle de uğraşıyoruz.
Yurt dışında özellikle de çok ülkeyi dolaşan kişiler ve orada yine iş hayatlarına devam eden insanlar uyumu nasıl sağlıyorlar bu ülkeleri?
Yani oraya gidip çalışacaksınız, başka çare yok. Buradaki anahtar kelime mümkün olduğu kadar o ülkeye uyum sağlamaya çalışın. Ya bizde böyle yapılırdı, ben bunu yerdim ama bu böyle olmaz. Bu trafik niye böyle, bu insanlar niye böyle şikayete başlarsanız ipin ucu kaçıyor. Mümkün olduğu kadar <laughs> rahat bırakıp kendinizi oralı gibi olmaya çalışmaktan başka çare yok. Bazı ülkelerde araba kullanamadık, bazı ülkelerde trafik felaketti. Yeme içme çok değişikti, İstediklerinizi bulamıyorsunuz. Çocukların okul durumu ayrı bir konu. Okuldan okula değişiyorlar. Aynı okulu bulabileceğiz mi?
Hı hı hı.
Kültürler farklı olabiliyor. O ülkeye direnç göstermektense kabullenip mümkün olduğu kadar uyum sağlamaya çalışmak lazım. Ben çok uyumsuz insanlar da gördüm. Ben bunu yapamayacağım diyenler ya da eşlerin bir takım huzursuzlukları ve o ülkeden o ülkeye transfer olunca her ikisi aynı şekilde çalışacak diye bir kural olmuyor. O tabii bayağı bir huzursuzluk yaratabiliyor.
En kolay hangi ülkeye adapte oldunuz?
Şimdi İngilizce konuşan ülkeler tabii bir derece daha kolay. İskoçya, İngiltere, Amerika, Endonezya'da daha bir zorlanılabiliyor. Ya da Mısır'da o zaman İngilizce iyice az. 3-5 kelime öğreniyorsunuz. Onun dışında mesela Fransa, Fransızcamız olmasa da orada da biz uyum sağlayabildik. Yani Fransızlar da gayet esasında sıcak insanlar. Paris'te de gayet iyiydik. Ama İskoçya ayrı, onu da söyleyeyim. Tatlı insanlar, nazik insanlar orada.
Sıcaklar değil mi?
Evet.
Peki siz bu şekilde iş hayatınızla birlikte ülkeden ülkeye akarken ailenizin durumu nasıl oldu? Eşiniz bunu nasıl karşıladı? Çocuklar nasıl karşıladı?
Yani rahat hem oldu hem olmadı tabii. Bu çok yuvarlak bir yanıt ama çocukları okula yazdırıyorsunuz. Önce bir alışma dönemi var her defasında. Yeni arkadaşlar ediniyorlar, yapıyorlar, ediyorlar. 3 sene sonra gayet iyiyken hop onlara elveda demek zorunda kalıyorsunuz. Çocuklar o açıdan tabii belli kayıpları var ama belli kazançları da var. Çünkü her ülkeden, Lübnan'dan tutun Hindistan'a, Amerikalı'dan tutun Fransız'a, Japon'dan tutun ne diyeyim Sırp arkadaşları var. Hepsiyle olmasa da çoğuyla hala görüşüyorlar. Bir dünya vatandaşı görüşü geldi çocuklara bu açıdan.
Her yerde yaşayabilir durumdalar yani. Eş için daha da zor oluyor. Çünkü o eşin çalışma durumunu önlemiş oluyorsunuz. 3 sene çalıştı o da. O da elektrik elektronik mühendisi olarak çalıştı bir 3 sene.
Ya ne güzel.
Fakat benim transferim ve hamilelik derken tekrar olay bitti. O da kendini spora verdi ve profesyonel pilates hocası oldu.
Ay ne güzel. Çok doğru bir iş seçmiş kendisine.
Evet, şu anda evet zor ama çok mutlu.
<laughs> Kaç senedir peki şu anda artık Türkiye'desiniz? Bu yolculuğunuz 5 senedir.
5 sene. Evet.
Peki şimdi böyle zaman zaman böyle içiniz ay yine böyle bir gitseydik, yine bir yerlere gitsek gibi böyle canınız çekiyor mu, yoksa tamam güzel şimdi biz bir ülkemize köklenelim diyor musunuz?
Açıkçası benim hiç canım çekmiyor. Benim canım uçak bile görmek istemiyor esasında.
O derece.
Yerimde, vatanımda oturmak <laughs> bana çok güzel geliyor.
<laughs> En güzeli. Şu anda ne yapıyorsunuz peki yine?
Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nda genel müdür danışmanı olarak çalışıyorum. Sondaj gemilerinin alınmasıyla işte Akdeniz'deki araştırmalar, Karadeniz'deki araştırmalar hem gençlere tecrübeyi aktarmak hem de şirkete hem de ülkeye yardımcı olmak açısından böyle bir dönem içindeyiz. İşte biliyorsunuz gaz keşfimiz var. Karadeniz'de bir Sakarya sahası var. İşte Kuzey Amasra var. Bunlar açıklanmış durumda. Bunları en kısa zamanda, hatta rekor sayılabilecek bir zamanda ülkenin hizmetine koymaya çalışıyoruz açıkçası.
O zaman sizin hayatınız hala iş hayatı devam ediyor. Böyle bir emeklilik dönemine girmediniz, değil mi?
Evet, öyle denebilir. Bir çeşit bir iş hayatı devam ediyor.
Öyle değil artık.
Bir açıdan da gurur verici. Hem de kendi ülkemde yani önemli bir keşfe parçası olmak. Çünkü çalıştığımızda bu projede 1-2 kişi varken şimdi yaklaşık 9.000 kişi burada çalışıyor. Aileleriyle evlerine ekmek götürüyor. Yani bu bile çok güzel bir şey.
Coşan Bey, ben şunu da çok merak ediyorum. İş hayatında böyle uzun soluklu gidebilmek, başarılı olmak, belli bir istikrarı sağlayabilmek ve bu iş keyfini kaçırmamak neye dayanır?
İlk başta meraklı olmak çok önemli bir şey. Acaba şunu da mı yapsam, bunu da mı öğrensem? Bu işin sonu yok esasında ve insanı ayakta tutan, heyecanını kaybetmemesine yol açan en önemli şey, ya şurayı da öğreneyim, ya bu benim işim değil, bana ne demeye başladığınız zaman o zaman bir tek düzeliğe giriyor olay. Tabii iş ortamının da çok çok önemi var. Size bir alan açılması lazım.
Hı hı.
Yani alan açılması lazım ki siz de bazı riskler alabilirsiniz. Bir şeyler yaratacaksanız devamlı, nasıl diyeyim, hesap sorulan, suçlanan bir ortam yerine daha serbest bir ortamda buyurun yapın şeklinde, yanlış da yapılabilir şeklinde böyle bir ortamda önemli yani. Bu da tekrar liderlik kısmına geliyor. Nasıl Liderlik gördüğünüz sizin de ileriki yaşamınızı etkiliyor ve 40 yılın sonunda, 30 yılın sonunda sizin de bir takımınız var, çalışanlarınız var. Onlar mutlu mu? Onlar da yaratıcı mı? Meraklı mı? Motivasyonları var mı? Bu kısımda liderliğin yanında bu empati durumu da. Yani çalışanların tepesine binip hadi kardeşim yapacaksın, senden bunu pazartesi istiyorum şeklinde değil de ya bu pazar hadi birlikte çalışalım.
Hı hı.
Belki birlikte bir şeyler yaparız. Çünkü çalışanlar bunu görünce bayağı bir motive olabiliyorlar.
Ekip olmak çok önemli değil mi? İşin özünde aslında ekip olmak var.
Evet, disiplin ve baskıya dayalı değil de bir doğallıkla yaparsanız o çok başka bir sonuç veriyor.
Ama ben hani bu yaşa geldikten sonra baktığımda şunu fark ediyorum iş dünyasına. Aslında sevgi burada da çok önemli. İnsana duyulan sevgi.
Ha, tabii.
Siz de öyle düşünüyor musunuz?
O kesinlikle. Mesela bir toplantıda bir bebeği olan bir çalışanımız bebeğini getirdi. Otelde kalıyorlar. Otel sütü dolaba koymak istemedi hijyen gerekçesiyle. Dedim hemen ne kadar sağılmış süt varsa buyurun bizim buzdolabımızda saklayalım vesaire. O kızcağız bunu hiçbir zaman unutmadı. Bu tip şeyler belki ufak tefek ama bir insan sevgisi muhakkak lazım. Şu milliyetten, bu cinsiyetten, bu dinden diye yaklaşmamak lazım. Ama karşısı tarafın da öyle yaklaşmaması lazım. Çünkü cinsiyet ayrımı da gördüm ben yurt dışında çok. Büyük şirket sayılabilecek şirketlerde bile ayrımcılık yapıldığını bayanlara gördüm. Kendi çalıştığım şirkette pek görmedim. Bir iki rastlantı dışında ki tolere edilmiyor. O güzel bir şey. Fakat başka şirketlerde mesela kadın mühendislere garip davranışlar, küçümsemeler, sen yanlış yaptın deyip üstüne gitmeler, bu beni şaşırttı yani. Hem de medeni saydığımız ülkelerde. Mesela bir erkek <clears throat> yoga yaptığını patronuna bile söyleyemedi dalga geçilecek diye. Yani cinsiyet ayrımcılığı sadece kadınlara değil erkeklere bile yapılıyor. Bu şekilde diyeyim. Çünkü hamile sekreterini işten çıkartmaya çalışan patronlar gördüm. Daha düşük maaş alan kadınlar gördüm. Türkiye'de en azından devlette bu yok mesela.
Hı hı, hı hı.
Yani kadın erkek eşitliği bizim ülkemizde bir açıdan daha iyi.
Siz daha güzel bunu takdir edersiniz farklı yerde, ülkelerde çalıştığınız için.
Kadın erkek eşitsizliği her yerde var ve yurt dışında çalışmak öyle sanıldığı kadar çok çok da harika olmayabilir.
Hı hı. Çünkü tüm dünyanın kalıpları var aslında. Kalıplı düşünceleri var her yerde.
Evet. Böyle söylememe rağmen Türkiye'de bakıyorum cumartesi de çalışacaksın. Niye erken gittin? Hani patronların bakış açısı yine de Çok da medeni olmayabilir bizim ülkemizde de.
Size şunu da sormak istiyorum. Bir insan kendisi için doğru işi nasıl bulur? Hangi işin kendisi için iyi olduğuna nasıl karar verir?
Vallahi en zor soru bu herhalde. Hep derler ya işte zevk aldığın işi yapacaksın. Yani diyelim ki çim biçmeyi çok seviyorum. Hayatım boyunca çim biçebilsem falan. Öyle öyle olmuyor hayat. Kadın olsun erkek olsun bir baskı oluyor. Bir hayat kazanmak zorunda kalıyorsunuz. Eğer çok <laughs> zengin bir aileden gelmiyorsanız, yani büyük bir iş devralmadıysanız. Ben şu yaşımda demin de bahsettiğim gibi bir merak konusu olduğu için hemen hemen birçok işe sarabilirdim diye düşünüyorum. Ne bileyim bir tarih olabilirdi, bu arkeoloji olabilirdi, tarım işleri olabilirdi. Çok da nasıl diyeyim ya tüh ben hiç bunu yapamaz mıydım, yapabilmiyorum, yanlış iş seçtim dememek lazım. Hiç beklemediğiniz bir işten çok büyük zevk alabiliyorsunuz. Önemli olan işi biraz da düzgün yapmaya çalışmak. Birçok işe insan merak duyuyorsa öğrenip zevk alabilir diye düşünüyorum ben.
O zaman sizin açınızdan bir işteki temel motivasyon merak mıdır?
Yani merak çok çok önemli ama bunun dışında ekipteki uyum, empati,
Hı hı.
biraz da tabii yılmamak da lazım. Çünkü her dakika her şeyde başarıya ulaşacağız diye bir şey yok ilk denememizde. Hayat çok zorluklarla dolu.
Hı hı.
Yani bir dayanıklılık durumu da önemli. Hani düşüp düşüp kalkmak hep söylerler zaten. Belli aşamalardan geçmek gerekiyor.
Bu adımlar da hayatı da iş hayatını da keyifli hale getiriyor.
Evet. Evet, yani ben çalıştığım işten çok zevk aldım. Hala da alıyorum. Bu güzel bir şey. İlginç bir mesleği hakikaten seçmişim yani. Çok değişik yönleri olan bir meslek ama arkeolog olsaydım da çok zevk alırdım mesela.
Evet, onu görebiliyorum hakikaten.
Ya da tarihçi olsaydım, doktor olsaydım da olurdu diye düşünüyorum. Yani ya sen de neymişsin, her şeyi yapıyorsun değil. İşin içine girince, öğrendikçe, zevk aldıkça insan kaptırıveriyor kendisini.
Kişilik özellikleriniz de bu mesleklerde de çok başarılı olacağınızı gösterir nitelik.
Ben daha çok fen bilimleriyle vesaire ilgilendiğim için belki de doğal olarak bu tarafa kaydım. İyi bir psikolog olur muydum bilemiyorum ya da avukat olabilir miydim? Onu bilemiyorum. Belki de o yönlerim biraz daha zayıf.
Sorumluluk hissiniz bence çok kuvvetli sizin.
O
O yüzden yine olurdunuz diye düşünüyorum.
sorumluluk hissi kuvvetli, hakkaniyet hissi kuvvetli. Yani disiplin, sorumluluk, insanları kırmama hissi de önemli.
Disiplininiz var. Evet. Evet.
Fakat bazen de bu nasıl diyeyim, en güçlü tarafınız bir anda en zayıf tarafınız haline dönüşebiliyor.
Empatik yönünüz var.
Çalışkan oldunuz, sorumlu oldunuz, onu yaptınız, bunu yaptınız, tamamıyla işe gömüldünüz. Bir bakıyorsunuz evde problem çıkmış yani.
Ayın 3 haftası yoksunuz evde. Kimseyle ilgilenmiyorsunuz. Kendini işe verdin. Bizi unuttun gibi. Hani bir bakıyorsunuz o güçlü taraf bir anda sizi ısırabiliyor. En son duyduğum yine bir şey de böyle bir şey yok esasında. İşte işten zevk alıyorsanız aileniz de mutludur, siz de mutlusunuz. Böyle bir şey yok. İş hayatı, aile hayatı dengesi de saçma bir şey <laughs> denen bir tez de duydum. Bilemiyorum ne kadar doğru.
Ailenin beklentisiyle de belki doğru orantılı bu. Bazı aileler için belki böyledir ama bazen beklentisi yüksek olabilir karşınızdaki kişinin.
Evet, çeşitli açılardan olabilir bu. Bu arada hani cinsiyet ayrımına geldik. Hep kadınlara yönelik diye düşünülüyor bu. Sadece kadınlara değil tabii, din, ırk anlamında da ayrılıklar olabilir ki bunlar tabii şu anda kabul edilebilir şeyler değil.
Evet.
Acaba erkeklere de üzerinde bir baskı var mı dünyada? Erkek egemen toplumu savunduğum gibi değil de erkeklerden de çeşitli beklentiler var. Bir işi olsun, bir gücü olsun, bir baltaya sap olsun, değil mi? Şimdi kızınızı istemeye geliyorlar. Herkes soruyor. Evladımız ne iş yapar hani filan diye.
Sosyal baskı çok yüksek değil mi?
Sosyal baskı, işte para kazanacaksın, onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Bu hiç konuşulan bir şey değil ama hani bir çalışmasa bir erkek, vay yani boş gezenin boş kalfası. Çok çalışsa vay yine aileyi ihmal ettin. <clears throat>
Ekstrem bir iş yapsa o kabul edilir değil.
Evet, hiçbir iş yapmasa yani bir baltaya buna kız verilir mi filan gibi hala böyle şeyler var.
Evet, doğru doğru söylüyorsunuz.
İşte bu dengeyi de nasıl ayarlayacağız tam bilemedim.
İnsanların kalıplarını biraz bırakması gerekiyor herhalde. Farklı alternatiflerin yaşamın içinde olduğu ve bunun çok doğal olduğunu görmek gerekiyor herhalde.
Evet, kadın çalışıyor, beyefendi evde duruyor.
Hı hı.
Bence bunda bir sakınca yok. Ben de çok hoşlanırdım bundan diye düşünüyorum. <laughs> Bunu da yapardım, ne kadar güzel. Sağa sola gezerdim arkadaşlarımla, dolaşırdım filan şeklinde.
<laughs>
Kimisi de ya adam da bir baltaya sap olamadı diye küçümseyenler de var. Rolleri değişince mesela diğer taraftan da bakarsak işte kadınlar çalışsın, kadınlar pozitif ayrımcılık, kadınları öne koyalım.
Evet, neden olmasın aslında? Bakış açısı çok önemli.
Tamam. Çalışan kadınların en sonunda erkek dünyasına girip erkek gibi davrandığını görüyorum.
Hı hı.
O da esasında çok acı bir şey yani.
Katılıyorum size.
Giyiminden, kuşamından, halinden, hatta ses tonundan dahi
Hı hı.
yani o dünyanın bir parçası.
Haline geliyorlar.
Mesela nasıl diyeyim, %90'ı kadın olan bir şirkette çalışmak çok ilginç olabilirdi.
Hı hı. Aslında önemli olan bence kadının kadın kimliğiyle orada var olup iş dünyasında böyle denge yaratması. Zaten o dünyanın içinde erkekler var. Sizin yine bir erkek rolüyle oraya katılmanız o iş dünyasına bir katkıda bulunmuyor. Siz kendi kadın kimliğinizle katkıda bulunursanız o alan daha zenginleşecek diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet. İşte o kimliği kaybetmeden yapmak lazım yani.
Gücün belki ne olduğunun doğru anlaşılması gerekiyor. İş dünyasında güçlü olmak erkek olmak mıdır? Erkek gibi olmak mıdır?
Tabii ki değil yani.
Evet.
Evet. Çok başarılı kadın çalışanlar gördüm ben.
Hı hı.
Bir kadın gelince etraftan ön yargı başlıyor. Yapar mı, yapamaz mı? Niye yapamasın? Her çeşit ön yargı herkese var.
Evet, evet. En tehlikeli yer bence.
Evet.
Hayattaki en tehlikeli şey. Bence hayattaki bir diğer en tehlikeli şey de ego. Özellikle iş dünyasında. Siz nasıl bir yöntemle ayakta kaldınız egolu insanlara karşı?
Egolu insanlarla tabii karşılaşıyorsunuz 27-20-30 sene çalışınca. Bir kere şikayet edildim. Bir müşteri ziyaretinden geri gittiğimde hakkında şikayet var dendi ki bu çok kötü bir şey yani siz bir iş yapmaya gidiyorsunuz falan. Dedim nasıl bir şey, nasıl bir teknik hata yaptım? Teknik değil dediler.
Hı.
Karşıdaki beyefendiye, onun titri varmış, doktormuş kendisi. Doktor diye hitap etmemişsin, doktor bilmem kim bilmem kim dememiz lazımmış.
Eyvah eyvah.
Ben bundan dolayı bayağı bir hırpalandım. Dedim o da bana doktor demiyor. Seninki önemli değil. <laughs> Yani birbirimize doktor doktor mu diyeceğiz? Gitmişiz orada. Bazısı komik. Ne olacak? Doktor demişim dememişim. Onu yüceltiyorsa yani öyle iyi hissediyorsa kendini. Başka tür egolar da var. Yani benim dediğim olacak ya da ben bu işi çok iyi bilirim sen sus ya da kendine bunu bir rakip görmek gibi egolar da var. Bunlarla uğraşmak daha zor. Bazen çatışma kaçınılmaz oluyor. O zaman da çatışacaksınız.
Hı hı.
Başka çare yok.
Evet.
Yani kendinizi uzak kalıp peki deyip ezdirmenin de bir yere kadar. Burada tabii yine en büyük görev liderliğe ve işletme sahiplerine düşüyor.
Evet.
Hani böyle bir durumda objektif karar verebilmek de lazım. Çünkü iş yerinde çalışma arkadaşlarınızın hatta patronunuzun kimiyle ters düşebilirsiniz. Yani yöneticilere çok büyük görev düşüyor. Ama yani her insanda bir dayanma ve geri çekilme şeyi var. Belli bir yerden sonra ya ayrılacaksınız buradan kavga edip ya da sineye çekeceksiniz.
Hı hı. Ya da susuracaksınız.
Bu sizin karakterinize bağlı.
Çalışırken kişisel gelişim yolculuğuna başladınız diye düşünüyorum ben. İş hayatında bütün bu bakış açıları, bu kendinizi iyi gözlemleyebilme, başka insanları iyi gözlemleyebilme ve nasıl yol alacağınızı iyi kestirebilmeyle alakalı herhalde.
Esasında bir plan izlemedim açık söylemek gerekirse.
Destek aldınız mı hiç belli yöntemlerden?
Almadım da. Hayır. Ya ben ne kadar müthişim doğal olarak çıktı da demiyorum. <laughs> İnsanlara iyi davranınca,
Hı hı.
açık davranınca mümkün olduğu kadar bir süre sonra Aynı reaksiyonu alıyorsunuz. Almadıklarınız zaten daha değişik tipler oluyor. Demin bahsettik, egolu vesaire, şuydu buydu. Hatta bir yerde okumuştum. Artık bunu kim seyredecek bilemiyorum ama CEO'ları araştırmışlar. Bu seri katillerle çok büyük <laughs> şeyleri çıkmış. Yani sosyopat olarak <laughs> olabilir, bilemiyorum.
Ortak özellikler mi varmış? Doğrudur ama. Hı hı.
Kapım her zaman açıktı benim.
Hı hı.
Ben de genellikle kapısı açık bir şirkette çalıştım. Her zaman yöneticilerle görüşmek mümkündü. Bu şekilde açık ve sevgi dolu davranırsanız genelde diyeyim aynı şekilde geliyor insanlar.
Geri dönüşü güzel oluyor.
Evet. Yani siz nerede olursanız olun, hangi basamakta olursanız olun, bu şekilde davranınca en küçük elemandan diğer elemanlara kadar hem saygı hem sevgi hem açıklık, rahatlıkla sizinle konuşabilme şeyini, ortamını yakalayabiliyorsunuz. Ben kendi çapımda çeşitli kitaplar okudum. Tabii okumak başka, uygulamak başka. Sporu ihmal etmedim.
Onu çok merak ediyorum. Neler yaptınız?
Genelde haftada 2-3 kere spor yaptım. Her şeyi yaptım denebilir. Koşu yaptım. Maraton koştum 2 tane.
Aa, çok güzel.
Full maratonu bayağı tavsiye etmem. Zor bir şey. <laughs> Onun dışında işte gym'e gidiyorum.
Ay, harika bir şey ama.
Biraz kickboxing yaptım. Ondan sonra yoga'ya başladım.
Harika.
Eşimle birlikte Iyengar Yoga'ya gittik Paris'te. Bir 3 sene kadar onu yaptım.
Harika.
Şimdi de tekrar Türkiye'de de yapıyorum da bu pandemiyle bir araya girildi. Pilates tabii yapıyorum yine. Yani bir
En çok hangisini sevdiniz peki?
esasında kickboxing'i sevdim. Dayak da yedim bayağı kendimden çok genç insanlardan. Çünkü dişlik falan takmak zorunda kaldım. Baktım iş çığırından çıkıyor. Kulağımda tekmeler falan patlıyor.
Oo.
Ama öyle iyi yaptım falan diye bir şey yok. Pilates tabii çok çok güzel. Düzenli yapınca bambaşka oluyor insan.
Hı hı, çok doğru.
Bunun dışında yogayı da sevdim. Çok esnek bir vücudum yok benim. Tam bu yüzden de yoganın, evet bu yüzden hani tam tersine ben esnek değilim yoga yapamam.
Zaten o yüzden yoga bize hitap ediyor.
Tam işte bu yüzden yapılacak.
Evet, evet.
Kimi zaman mesela yoga yaparken bile eleştirildiğim oldu yakınlarım tarafından. Sen hırs yaptın, işte başüstü durmayı hırs yaptın, amuda kalkmayı vesaire bu pozisyonları hırs yaptın. Hepsini ezberlemeye çalıştım pozisyonları. Niye ezberliyorsun? İşte Sanskritçesini ezberlemeye çalışıyor.
Helal olsun size.
Bu iş değil, bunu bu şekilde iş olarak yapamazsın filan.
Hı hı.
Vur deyince öldürüyorsun. <laughs> İş gibi yapma bunu. Çünkü ben habire duvarın kenarına gidip ellerimin üzerinde kalkmaya çalışıyorum. Yani bu böyle olmaz dediler bana. <laughs> Bırak bu zaman içinde.
Kendiliğinden gerçekleşsin.
Yani evet. Evet.
Hı hı.
Neyse Tam ellerimin üzerinde kalkmayı başarmasam da yani başüstü duruşunu başarabildim duvarsız. <laughs> Ona da şükür.
Harikasınız.
Ama bu tabii hırsla olacak şeyler değil.
Harikasınız.
Bunu da anlamaya çalışıyorum.
Hani halen çalışıyorsunuz. Bir ayağınız iş dünyasında, bir ayağınız da böyle sanıyorum tatlı bir emeklilikle de çok hafiften haşır neşir oluyor belki.
Evet, yazın gittiğimiz evler var.
Çok hafif.
Datça'ya, Bodrum'a gidiyoruz.
Ne güzel.
Oranın bakımı, onarımı devamlı bizi şey yapıyor, meşgul ediyor. O da güzel bir şey esasında. Ayrı bir hava işte yok greyfurt meyve verdi, muz çıktı filan. Bunlar da tatlı şeyler.
Ne yapmak istiyorsunuz bundan sonra Coşan Bey? Bir hedefiniz var mı hayatın ileriki günleriyle ilgili?
Çok da plan yapmamak lazım. Hayat öyle değişik yerlere sürüklüyor ki insanı. Yaptığınız planlar, benim hayatım bambaşka olacaktı. Ben doktor olacaktım.
Hı hı.
İlk eşim de doktor olacaktı. Ankara'da ben profesör olacaktım. Başka bir yere de gitmeyecektim. Şu halime bakın, bambaşka bir yere savruldum. <laughs> İlk eşimi kaybettim. Bildiğiniz üzere kitapta da yazıyor.
Evet, çok üzüldüm.
Ne doktor olmadım. Türkiye dışına çıkmayacağım derken sanıyorum 80'e yakın ülkeye girdim çıktım ben. Garip garip ülkelere, Namibya'dan tutun da ne bileyim başka ne kadar garip ülkeler, Kongolara kadar.
İnanılmaz kapılar açılmış. Güzel olan o bence.
Evet, güzellikleri vardı. Ama çok garip yerlerde de kaldım. Saldırıya uğradığım oldu. Tabii timsahların arasında kayıkla gezdiğim oldu.
Yapmayın o. Hı hı.
Bambaşka bir hayat oluyor. O yüzden çok da plan yapılmıyor hayatta. İleriki hayatta belki daha bir küçülmek lazım. Daha sade bir hayata geçiş. Bunlar aklıma geliyor. Bir de yani insanın, özellikle de erkeklerin herhalde kendini meşgul etmesi lazım bir şeyle.
Evet, erkekler için hobiler çok önemli.
Erkekler, kadınlar bir açıdan daha kendilerini düzgün tutabiliyorlar.
Hı hı.
Erkekler en sonunda televizyon önünde çürüdüklerini gördüğüm kişiler oldu. Çalışabildiğim kadar çalışmak, biraz azaltarak, daha az hırs yaparak, değişik hobiler ile uğraşarak, mesela şimdi bağlama çalmaya çalışıyorum ama vaktim yok.
Hı hı. Ay çok sevindim, ne güzel.
Yani onu zaten eskiden beri çalıyordum.
Harika.
İşte hoca arıyorum bu civarlarda, bulamıyorum bazen de. Bir ikisini buldum, çal dediler. Sen çalıyorsun ama saç baş yoldurursun dediler. Tamamıyla yanlış çalıyorsun dediler ama dinletiyorsun kendini. <laughs> Her şeyi de kendi kendine yapamıyorsun yani. Bir sporu hiç bırakmamak da lazım. Bir Fransızca derslerime devam ediyorum. Fransa'da kaldığım sürede Fransızca öğrendim, bir miktar çat pat konuşuyorum.
O da çok iyi.
Tabii şimdi geri gidiyor ama unutmayayım diye. Hani ne işine yarayacak?
Dile merak işte merak tekrar geldik.
Dil öğrenmek çok kıymetli, özellikle beyin için.
Evet, Alzheimer'ı önler diyorlar.
Kıymetli bir şey. Bir de keyifli hale getiriyor. Çünkü siz başka bir kültürle ilgili lezzetler alıyorsunuz sürekli hayatınızda.
Evet, evet,
O yüzden ben çok seviyorum dili öğrenmeyi.
evet. Doğru. Bakalım artık dediğim gibi hayat her an her türlü değişikliğe, sürprize gebe. Neler olabilir hiç bilinmez. Onu da gördüm.
Sizin için çok güzel şeyler olsun Coşan Bey.
İnşallah. Bakalım.
<laughs> Sizi tanıdığımıza inanılmaz mutlu olduk. Belki başka bir sohbette yine bu sefer başka konulardan konuşuruz. Ne dersiniz?
Ha, tabii tabii, neden olmasın? Ben de konu çok. Siz oturup petrol, doğalgaz bunları anlatırım. Neler oluyor, neler bitiyor anlatabildiğim kadar mesela.
Belki de bağlamayı konuşuruz bir sohbette.
Evet, ya da çalarım bir sohbette.
Evet, muhteşem olur.
Evet. O kısa sürer. Herkes yavaş yavaş tamam <laughs> bu programı çevirelim şeklinde.
Coşan Bey, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Dediğim gibi bir sonraki programımızda görüşmek üzere diyelim o zaman.
Peki. Teşekkürler. İyi çalışmalar.
Sağ olun.